Herkese selamlar arkadaşlar. Mobidictum adına özel bir video ile karşınızdayım. YouTube'un abonelik sistemi üyelikler artık kanalımıza da aktif. Siz de kendi bütçenize uygun olan paketi seçerek hem bizleri destekleyebilir hem de özel avantajlardan faydalanabilirsiniz. Peki Mobidictum'da neler mi var? Özel turnuva ve çekilişler.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Berkay. Bugün yanımda Furkan'la beraber.
Mobidictum'dan herkese selamlar arkadaşlar. Ödüllü Mobidictum Brawl takımı adına bir geri dönüş görebiliriz. Rumble'ı kaçmak istiyor. Şu an aldı on altı on üç. Farklı YouTuber'lar ile özel videolar. Harun Kılıç. Harun abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk kardeşim, sağ ol.
Gel buraya abi. Şu ikisini de ben alırsam çok güzel olacak da.
Ben uzaktan uzaktan hasar ver.
Teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Gerçekten çok güzel bir konsept. Devamının güzel başarılı diliyorum.
Rehber ve liste içerikleri.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans benzeri oyunlarla karşınızdayız.
Ve dahası. Gücünün ismi nedir? Ağır vergi diyenler sola, sersemleten vuruş diyenler sağa.
Bak dinlemiyordum bile, sonradan gülüşmeleri anladım.
Abi ya. Eğer bizi desteklemek isterseniz aşağıda bulunan paketlerden kendinize uygun olanı seçerek satın alabilirsiniz. Avantajlar hakkındaki tüm bilgiler için Discord sunucumuzdan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.